Diye giriyor ya. Bu değil ya. Bu. Bunu yenildikten sonra açacağım hep ya. Açım aç. Jahrein Acun'a mı salladı? <laughs> Ya yok artık. Ne diye salladı lan? Bura değil tam olarak. Tam olarak bu değil ya. Böyle Adaya veda, en duygusal veda konuşması. Geçen fragmanda vardı ya bir tane. Dur bak nerede? Survivor. İyiydi. Bu değil, bu değil.
Elinden çekeceği var.
Değil.
Getirdi.
Tamamıyla
Bu değil.
Bugün
Gidebilir.
Bu değil.
Karşı tarafla çok fazla laf dalaşına giriyoruz.
Bu değil. 67. Bu mu acaba?
Dünkü konseyin özeti işte şu görmüş olduğunuz
Olsun. Gururlandırmak beni.
Bu değil. Aycan'ın konuştuğu bir yerde galiba ya. Adaya veda müziği.
Dur bakayım. Bu.
Geçen haftaki iletişim çok iyi geçmedi benim için.
Bak.
Bir üzgün haber aldım. Beklemiyordum ama hani bir yerinde de vardı böyle hani olabilir diye. Oldu da.
Çok iyi ya. Girişe bak.
Geçen haftaki iletişim çok iyi geçmedi. Geçen haftaki iletişim çok iyi geçmedi benim için. Bir üzgün haber aldım. Beklemiyordum ama hani bir yerinde de vardı böyle hani olabilir diye.
Aycan çok güzel kız bu arada.
Oldu da.
Tam ağıt ya. Evrim mi Nisa mı Ferit? Abi Evrim'i hiç sevmiyorum ya. Yani Nisa gene çocuk ama yani samimi bence. Evrim çok samimiyetsiz geliyor.